Herkese merhaba. Bu ses kaydı da Lilith şifasının ruhsal aşkınızın hayatında tek ve biricik olmanın devamı niteliğinde olacak. Lilith şifası, o çalışma nasıl yapıldığını soranlar oldu. Ona da cevap vereceğim. Basit bir şekilde anlatacağım ama zaten çok karmaşık bir şey değil. Ben kendi üzerimde de uyguladım. Hala da uyguluyorum. Öncelikle ne demiştik? Onu bir hemen özetleyeyim. İkiz alev veya dual ruhunuz sizi dünyevi olarak üçüncü kişi, bir ilişkideki üçüncü kişi rolünü oynayan ve bilinçli olarak Lilith'in çalıştıran diğer kişilerle, diğer dünyevi kişilerle karıştırıyor demiştik. Ve aynı zamanda da şunun altını çizmek istiyorum. Bu yolculuğu yaşayanlar, bu yolculukta olanlar Lilith enerjisi değil, Havva enerjisi, Hazreti Havva'nın enerjisini çalıştırmalıyız. İlahi dişil enerji, ilahi dişil enerjide Hazreti Havva'nın enerjisi çalışır çünkü. Çünkü inancı, imanı, Allah sevgisi güçlü olan kişide Lilith enerjisi bilinçli olarak çalışmaz. Lilith enerjisi yani günümüzdeki dizilerde de görüyoruz. Dizilerde, filmlerde sürekli işte evli kişilerle veya ilişkisi olan bir başka kişiyle ilişki yaşayan ve o ilişkide mutlu olan taraftır. Mutlu olan taraf derken hani izleyenlere bu şekilde yansıtılıyor. Hani bir evliliği bozan kişinin evliliği mutlu olabilirmiş gibi yansıtılıyor. Bu dünyevi bir bakış açısı. Bu bizimle çok alakalı bir şey değil. Çünkü bizim enerjimiz, yani ilahi dişilin veya ilahi erilin enerjisi bu şekilde çalışmıyor. Benim Lilith şifasıyla kastettiğim, o çalışmayla kastettiğim bu. Aklınıza takılan bir şey olursa yine sorabilirsiniz. Evet, özet olarak bunu aslında anlatmak istemiştim. Peki bu Lilith'i iyileştirmek nasıl olur? Şimdi öncelikle bir kere en başında bu çalışmayı yapmadan önce en başında kendimiz için şunu yapmalıyız. Belki çevrenizde tanıdıklarınız vardır. Belki ikiz alevinizin veya dual ruhunuzun hayatında böyle kişiler vardır. Ben bu yargılamıyorum. O konuda yanlış anlaşılmak istemem. Hiç kimseyi yargılamıyorum. Ama bu enerjiyi, Lilith enerjisini çalıştıran kişilerden uzak durmalısınız öncelikle. Bu bir izlediğiniz bir dizide de çıkıyor olabilir ki ben bir başka videomda dizi izlememenizi tavsiye etmiştim. Tabii ki sizin bileceğiniz iş. Ama bu televizyonlarda da zaten sık sık çıkan bir şey. O enerjilerden ne görmek ne duymak, uzak olmalısınız. Yani onun enerjisinden uzak olmalısınız. Bu ikiz alev dual ruhunuzun hayatında da olabilir. O kişiyle kendinizi kesinlikle bir kıyas yapmamalısınız. Ve yani o kişiyle alakalı herhangi bir enerji alışverişiniz olmamalı. Lilith enerjisini çalıştıran herhangi bir kişiyle herhangi bir enerji alışverişiniz olmamalı. Siz ilahi dişil enerjisiniz veya bunu ben cinsiyete bağlı olarak söylemiyorum bu arada. Bunu dinleyen kişi erkek de olabilir, kadın da olabilir. Dişil enerji derken uyanmış tarafı. Bu ikiz alev dual ruh yolculuğunda uyanmış tarafı, uyanışta olan tarafı kastediyorum. Diğer yarısının farkında olan tarafı kastediyorum. O şekilde dinleyebilirsiniz. Sizlerin özü ilahi zaten. Yani siz bunun bilincindesiniz. O yüzden karmik, dünyevi partnerlerden uzak durmalısınız. Kendi enerjinizi onlarla kendinizi kıyaslamamalısınız. Bu birinci adım. İkinci adımda da çalışmamız var. Ben bu çalışmayı basit haliyle anlatacağım. Sizler yine merak ettiğiniz bir şey olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. İletişimi aşağıda paylaşırım. Birlikte de bunu yapabiliriz eğer isterseniz. Öncelikle kendinizi teta frekansına çıkarıyorsunuz. Bunu derin bir meditasyon çalışması olarak da düşünebilirsiniz. Teta frekansına nasıl çıkarsınız? Zihniniz ve bedeniniz bir kere rahat olur. Bir yerde uzanabilirsiniz. Bunu akşam yatmadan önce de yapabilirsiniz. Daha etkili olur. Veya sabah ilk uyandığınız o ilk anlarda çalışabilirsiniz bu söyleyeceğim şeyleri. Teta frekansında daha böyle derin bir şekilde girebilirsiniz. Yani meditasyon yapıyorsanız eğer veya ruhsal çalışmalarla meşgulseniz o çalışmalarla, o meditasyondaki frekansa geçiyoruz öncelikle, teta frekansına. Sonra önce kendimizdeki bu kalıpları iptal edip sileceğiz. Bilinçaltımızı kodlayacağız. Bunu da nasıl yapıyoruz? Basit bir şekilde ben o cümleleri sizinle paylaşacağım. Teta frekansında rahat bir şekilde derin nefeslerle durduktan sonra bir süre şu cümleleri kullanıyoruz. Hücrelerimdeki, bilinçaltımdaki, çakralarımdaki, bütün genlerimdeki, bütün bedenimdeki, zihnimdeki, ruhumdaki, bütün enerji bedenlerimdeki, aura alanımdaki Üçüncü bir ilişkide üçüncü kadın olma, veya bir ilişkide üçüncü erkek olma, ötelenme, değersizleştirilme, sevgisizlik, ilgisizlik, çirkinlik, özgüvensizlik, özdeğersizlik, kabul edilmeme kodlarını tüm hücrelerimden, çakralarımdan, enerji bedenlerimden, bilinçaltından siliyorum ve iptal ediyorum. Bunu 3 defa tekrarlıyorsunuz üst üste ve bir imajinasyon çalışması gerçekleştiriyoruz burada. İçinizden böyle bütün damarlarınızdan sanki ve bilinçaltınızdan, saçınızdan ayak tırnağınızın ucuna kadar, saçınızın ucundan ayak tırnağınızın ucuna kadar tüm bedeninizin ve zihninizin, ruhunuzun beyaz bir ışıkla bu kodlardan, bu ilişkideki üçüncü kişi olma kodundan, Lilith enerjisinden ve aynı zamanda şunu da temizliyoruz. Aldatılan kadın veya kendisiyle bir başkasının aldatılması, yani kendisiyle bir başkasının aldatıldığı kadın olma frekansını temizliyoruz. Çünkü bizim yaşadığımız o aşk duygusu tüm bunlardan, tüm bu dünyevi ve negatif şeylerden aslında uzak bir duygu. Ama biz de işte bunu yine de hücrelerimizde yer ettiyse, bilinçaltımızda yer ettiyse kendimizden temizliyoruz. Ve sonrasında da kendimizi temizledikten sonra, bu imajinasyon çalışmasını yaptıktan sonra beyaz ışıkla iyice temizlendiğimizi imgeledikten sonra bunun yerine sadakatle sevilme, tek ve biricik olma, ikiz alev veya dua ruhuyla kavuşma ve aşkı birlikte karşılıklı yaşama, birliğe, bütünlüğe, güzelliğe, gerçek aşka, Allah aşkına hizmet etme bilincine, tüm güzellikleri, tüm mutluluğu, huzuru, gerçek aşkı, sevgiyi kendi yine tekrar hücrelerimize, kendi benliğimize, ruhumuza, zihnimize, bedenimize, tüm çakralarımıza, bilinçaltımıza, enerji bedenlerimize, aura alanımıza kodluyoruz. Bunu da yine bu şekilde söyleyerek yapıyoruz. Yani aslında bir nevi basit bir tabirle söylersem bilinçaltımızı kodluyoruz. Bu şekilde bir temizleme çalışması yapıyoruz. Ben burada anlatırken biraz duraksadım. Çünkü yine spontane çekiyorum. Ama bunu bir meditasyon halinde arkada güzel bir müzikle sizler kendinize uygulayabilirsiniz. Veya yine yardım almak isterseniz birlikte de uygulayabiliriz. Ben hatta ilerleyen zamanlarda bununla ilgili bir meditasyon da paylaşmak istiyorum sizlere. Kendim hazırlayıp bu şekilde duraksamadan daha akıcı bir şekilde bir meditasyon hazırlamak istiyorum.
Ama onu ne zaman hazırlarım bilmiyorum. Yani yine çok uzun tutmam. Hani çok fazla uzak bir zamanda olmaz. Ama sizlerle bu çalışmayı paylaşmak istiyorum. Bu çalışma bence önemli bir çalışma. Yani bilmiyorum sizin ikiz alev veya dual ruhunuz size nasıl yaklaşıyor ama bence yine de herkesin uygulaması gereken bir çalışma. Bunu bir kategoriye ayırmadan tüm herkesin uygulaması gereken bir çalışma. Çünkü bizler buna şahit oluyoruz. Bizler dünyevi ilişkilere, aldatılmanın olduğu, işte değersizliğin yüklendiği, üçüncü kadınların sanki böyle kazanıyormuş, mutluymuş gibi göründüğü o ilişkilere, o şeylere çok fazla maruz kaldık ve kalıyoruz da. Bunun önüne geçmek için bu Lilith şifası gerekli bir şey. Yani Lilith enerjisinden tamamen çıkıp Hazreti Havva'nın enerjisine geçmemiz gerekli bir şey. Umarım ben kendimi doğru ifade edebilmişimdir. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz veya benim e-mailime de mail atabilirsiniz. Ben cevaplarım tabii ki. Yeni bir videoda görüşmek üzere.